Göktürkler Oğuzları sevmiyorlar ama.
Göktürkler Oğuzları sevmiyorlar değil. Bak e, Bilge Kağan der ki Oğuz, hayır Oğuz budunu benim kendi budunumdu diye başlar.
Asi olarak nitelendiriyorlar.
Asidir. Niye asidir? Çünkü eş zamanlı iki tane Kağan çıkmıştır. Biri Göktürk Kağan'ıdır, biri Oğuz Kağan'ıdır.
Ona bölücülük diyoruz biz şu
Ve
Bölücü tabii.
anda.
Asi ya. Dokuz Oğuz isyan etti, şöyle doğradım,
Evet, biz ona
şimdi bölücülük demeyelim, şöyle söyleyelim.
böyle kestim diye anlatıyor.
Eş zamanlı bir Oğuzların Kağan'ı var, bir de Göktürklerin Kağan'ı var.
birleştiricilik.
Göktürklerin Kağan'ı Oğuzların Kağan'ını yeniyor. Ama Oğuzların Göktürkler devrinde tam bir itaatle Göktürklere bağlanmıyorlar ve her zaman rahatsızlık çıkarıyorlar, tatsızlık çıkarıyorlar.
Bölücü yani.
Bu yüzden
Bölücü tabii. Göktürkler zamanında bölücüler.
bu bir hakimiyet mücadelesidir, öyle söyleyelim.
Hatta
Ne kadar kibar
Yani.
affedersin Tufan, Rah
ya. Onu hakimiyet mücadelesi isyanı yapan içindir.
<laughs>
Hakim unsuru için onun ismi bölücülüktür.
Şimdi tarih, tarih çok...
şeyler zamanında rahmetli Nihal Atsız'la Faruk Sümer arasında büyük tartışma konusu olmuş, birbirlerine küsmüşler.
Hmm.
Faruk Sümer Oğuzları övmüş. Nihal Atsız da bunlar bölücüdür demiş.
Evet, evet.
<laughs> Sonunda terk etmiş Faruk Sümer.
Ama Nihal Atsız'ın da Oğuzları övdüğü çok yazıları var, onu da söyleyelim.
Hayır övdüğü de o şimdi o bozkurtlardan dolayı o
O bir herhalde latif olsun diye. Evet.
Yok, pek latife değildir o,
Göktürklere karşı şey yapmıyor.
Ama şöyle bakın, tarih eğer e, Oğuzların yüzüne gülmüş olsaydı bugün başka türlü konuşuyor olurduk.
biliyorum ben.
Oğuzların yüzüne güldü zaten, iki tane büyük devlet kurdular.
Dolayısıyla ama o onuncu yüzyıldan itibaren gülüyor.
Selçuklularla Osmanlılar.
Bu yüzden onu, o bir hakimiyet mücadelesi. O hakimiyet mücadelesinde de Bilge Kağan derin bir üzüntüyle Oğuz budunu benim kendi budunumdu ama yanıldılar der.
Hmm.
Bunu üzüntüyle de söyler. Evet, Oğuzlar tatsızlık çıkarmışlardır. Ama onuncu yüzyılda Oğuzlar Maveraünnehir'dedir. Ondan sonra da tüm hayır Göktürk Devleti'nin Oğuzların katkısı var.
Göktürk Devleti'nde Oğuzlar yıkmıyor mu? Kırgızlarla beraber. Katkısı var.
Ama bu onları günah <laughs> bu onları günah bu onları günahkar yapmaz.
Evet. Yavaş yavaş çekiyoruz. Hocam Avşar olduğu için biraz şey yapıyor.
Ha.
Bu boy asabiyeti var.
Ya elbette ki
Asabiyet yanlış anlaşılır şimdi.
<laughs>
hayır.
Sinir olmak falan gibi anlaşılır. Asabiyeti açıkla. İbn Haldun asabiyetini.
Yani bir boy bağlılığı var yani.
Hmm.
Hayır, boy bağlılığı değil. Ben e, tarihimize karşı derin bir saygım var. Öyle yorumlamak lazım.
Yani isyanları bağlılık olarak nitelemek gerektiriyor.
Hayır, ben ben bir tarih anlatıyorum size. Ya birini suçlamak veya birini temize çıkarmak diye bir derdim yok benim.
Hocam kimi suçlayacağız?
Ama
Ya bin beş yüz sene geçmiş.
şimdi Oğuzların, evet buyurun.
Şimdi bir dakika, çok önemli bir soru sordu Erhan. Oğuzların Göktürk e, Hakanlığı'nın yıkılmasında rolü var mı?
Var tabii, var.
Ne kadar ayıp.
İyi de bak bütün Türk tarihi, bak aslında Tufan affedersin. Bütün Türk tarihindeki en önemli savaşlar kimler arasında yapılmış? Türkler arasında.
Türklerle Türkler, evet.
Birinci Bolçu ve ikinci Bolçu savaşlarından itibaren Bolçu savaşları Göktürklerle Bolçu, Göktürklerle Türk işler arasında yapılmıştır.
Ne savaşı?
Başlar Çaldıran, Mercidabık, Ridaniye, Otlukbeli, Dandanakan. Yani Türk tarihindeki aslında birçok savaş hep Türkler arasında yapılıyor.
Bunu Oğuzların rolü ne şimdi?
Oğuzlar da var. Yani Oğuzlar da bir tarafında var yani.
Bak bırakıp gidecek programı çok kızdı.
Hayır, bırakıp gitmiyorum. Kızmadım da. <laughs> Şimdi bu bizim kaderimiz. Yani e,
Birbirimizi yemekten düşmanla savaşamıyoruz yani.
şimdi e, gene adını yanlış söylemeyeyim. Ali Ekber Sabir değil mi? Meşhur Hop Hopname'nin yazarı.
Aa,
Der ki öz,
Biliyor musun sen?
biliyorum.
Nereden
öz, öz.
Aha.
biliyorsun?
Onu arada meşhur şeyini söyleyebilirim ama şu an <laughs> söylemek istemiyorum.
Evet. Evet, onun Fehriye şiirinde der ki öz kavmi, kavmimizin başına engeli kelefiz bizler. Yani biz kendi milletimizin de devletimizin de başının belasıyız. Bu bizim
Doğru.
Geldi yola dediğine geldi.
kaderimiz.
Evet.
Bakın bu bizim kaderimizde var. Akkoyunları Safeviler ortadan kaldırmıştır. Safevileri Afganlar ama daha sonra Avşarlar hakim olmuştur.
Avşarlar.
Anadolu'da beylikleri Osmanlılar ortadan kaldırmıştır. Şimdi bu bir tarihi seyirdir. Burada birini suçlamak veya birini e, yermek diye bir kaygımız yok bizim. Bu bir kaderdir ama tarihe şu şunu yendi, bu bunu ortadan kaldırdı diye bakarsanız bu sonuç çıkar. Ama Türk tarihine bir bütün olarak bakarsanız ve bir hanedanlar tarihi olarak bakarsanız o zaman
Çok doğru. Göktürk İmparatorluğu'nu Hotantolu yerliler yıktı.
ama o zaman şu ortaya çıkar.
Oğuzların parmağı yok değil mi?
Ama onun yerine kuran da kurulan da Türk. Yani o onu yıkıyor ama götürüp de Çin'e teslim etmiyor. Ya da Osmanlı Karamanoğullarını ortadan kaldırıp da götürüp de Memlükleri teslim etmiyor.
Tabii efendim işte biz ona
Yani bir
Osmanlı onlara baği diyor, isyan diyor falan yani.
ha, isyan ederse isyan der tabii. Yani isyan ediyor adam ya.
Ya başarısız olursa asi oluyor. Başarılı olursa devlet kurucu oluyor.
Başarılı devlet kuruyor evet.
O bu tarihin kaderinde
Ama şey var tabii burada
Sen Sabir'i okudun mu?
var yani.
yok.
Millet nece tarac olur olsun ne işim var diye. Çok güzeldir o.
Evet.
Biz de ileri alemi manada terakki diyor. Uykuda kalkıyor.
Öyle.
Yani çok güzeldir o hop hopname.
Yani bunun tabii şeyi var.
Maşallah.
Yani onu dediğimiz gibi mesela şimdi Dandanakan Zaferi'ni kutluyorsun da Dandanakan Zaferi'nde ne oluyor? Selçuklar Gaznelileri yeniyor. Gazneliler kim? Türk. Selçuklar kim? Türk.
Evet.
Veya Çaldıran Savaşı'nda Osmanlılar Türk, Safeviler Türk. İkisi de Türk.
Evet. Evet.
Ankara Savaşı.
Evet.
Timur tarafı, Osmanlı tarafı Türk.
Maalesef.
Tabii bu biraz da şundan oluyor. Yani o Bozkır'a hakim olan unsurların çoğunun Türk aşiretli olmasından dolayı hep birbirleriyle savaşmışlar.
Tabii bu bizim bugün gönlümüzü kırıyor. O dönemde herhalde gönlümüzü kırmıyordu. O
Kimlik yok.
Tabii isyana bayılırlardı yani hükümdarlar.
dönemde
<laughs> Ama o dönem... <laughs>
Ah Teban bir isyan etse derdi.
ya şöyle ki bugün tabii milliyetçi duygularımızın kuvvetli olması veya milliyetçiliğin veya vatan millet anlayışımızın
Ama o zaman bir kimlik diye bir şey, Türk kimliği diye bir kimlik yok.
Hocam Sultan Hamid avukatını gördüm.
değişmiş olması. Evet.
<laughs> Sultan Hamid avukatı kim?
Memlük avukatını gördüm. Selçuk avukatını gördüm de Göktürk avukatını bin küsur sene sonra ilk defa gördüm.
Evet. Evet,
Oğuz avukatı bu.
O, yani Oğuz pardon, bravo.
ben Türk ben Türk Türk avukatlığını daha çok
Yani A
Evet.
tercih ederim.
Abdülhamit avukatından Vahdet Hoca'yı mı?
Şimdi kısa bir soru sorayım efendim.
Ama Abdülhamit avukat diye Vahdet Hoca'yı mı diyorsun?
O umumi vekalet almış ondan.
O
Bak bak. Hocam diyorlar ki bir seyircimiz, ismini vermeyeyim, sevgilisi arası bozulabilir. Kız arkadaşı varmış. Gacal olduğunu söylemiş.
Gacar.
Evet, Gacal diyor.
Gacal.
Hı hı. Yok mu?
Ben karışmayayım bu işe. <laughs>
Yok mu lan, yok.
Gacal diye ben duymadım işin doğrusu.
Rumeli'deki bir gruba diyorlar.
Rumeli'de mi diyorlar?
Rumeli'deki Türk gruplarından birine deniyorlar.
Ben duymadım, özür dilerim.
Kaç, kaç.
Öyle mi?
Tabii orada var bir sürü çıtak var, torbeş var, pomak var.
Tekirdağ Şarköylüymüş.
Tam işte Rumeli.